Efendim merhabalar. Bugün medeniyetin altın çağı Endülüs'ü konuşacağız. Endülüs medeniyetinin tarihi zenginliklerini, başarılarını, kültürel çeşitliliğini ve Endülüs'ü nasıl e, İspanya'yı, İber Yarımadası'nı nasıl zirveye taşıdıklarını ve elbette ki hazin sonunu, hazin çöküşünü de konuşacağız. Sevgili Yusuf kardeşim, bugün e, bu hafta yine birlikteyiz ve Endülüs'ü konuşacağız. Öncelikle her zamanki gibi hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim hoş bulduk. Gayet iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Allah'a şükür yine kopyalarımız hazır.
Eyvallah. Endülüs tabii
<laughs> Yayın esnasında kopya çekebiliyoruz değil mi?
tabii çekebiliyoruz tabii.
Ha, çekelim, iznimizi alalım da sonra.
E, e, notlar notlara muhakkak bakmak gerekiyor.
Tabii.
Sürçülisan ettiysek şimdiden affola.
Eyvallah.
Şimdi e, efendim Endülüs diyoruz. Endülüs'ün tabii hikayesi Tarık bin Ziyad komutanlığında başlıyor. Tarık bin Ziyad e, ordularıyla İber Yarımadası'na çıkartma yapıyor ve orada müthiş bir zafer elde ediyor. yedi gün boyunca süren bir savaş, o savaşın sonucunda müthiş bir başarı elde ediyor ve İspanya'yı, İber Yarımadası'nı e, ele geçiriyor, fethediyor. Sevgili Yusuf, Endülüs'te başlamak e, noktasında neler söylersiniz? Endülüs'ün e, nasıl bir perspektiften e, incelemesi gerektiğini, incelememiz gerektiğini ifade edersiniz.
Efendim ben Endülüs deyince aklıma Tarık bin Ziyad gelir. Ve Tarık bin Ziyad denince aklıma Cebeli Tarık Boğazı gelir.
İsmini zaten oradan almıştır sizin de ifadenizle.
Tabii. Cebeli Tarık Boğazı gelir. Ve e, Tarık bin Ziyad İspanya'ya girdiğinde gemileri yakın der. Askerlerine talimat verir. Gemileri yakın. Askerler gemileri yakar. Gemileri yakmak deyimi oradan gelir. Peki nedir bu gemileri yakmanın manası? Tarık bin Ziyad der ki, arkamızda düşman gibi deniz, önümüzde deniz gibi düşman. Başka çıkar yolu yok. Ya kazanacağız ya yok olacağız.
Ya kazanacağız.
Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız der. Ve Endülüs'e o yedi günlük hikaye ile giriş yapar. Sizin de ifade ettiğiniz üzere o İber Yarımadası'nı yedi günlük E, o zafer, şey, savaş anında yedi günlük bir süren mücadele sonucunda e, zaferle taçlandırır. Seferini yapmıştır. Zafer Allah'ındır diyoruz.
Evet.
Gemileri yakmak deyiminin hikayesi buradan gelir.
Ee, yani bu biliyorsunuz sekizinci yüzyılın başlarında zaten e, meydana geliyor. yedi yüz on bir yılında e, bu ordu orayı e, fethediyor. Şimdi e, biliyorsun yani orayı fethetmekle aslında ele geçirmekle aslında her şey bitmiyor. Her şey o zaman başlıyor. Yani orada müthiş bir kalkınma, müthiş bir başarı, müthiş bir kültürel ve tarihsel ve gelenek ve kült-, e, geleneğe dayalı müthiş bir kültür oluşturuyorlar. Hatta bilim ve teknoloji noktasında ciddi çalışmaları var. Oranın şairlerinden, yazarlarından, matematikçilerinden, fizikçilerinden, astronot, astronomi alanında çalışma yapan, gök bilimleriyle uğraşan müthiş bilim adamları yetiştiriyorlar. Hatta tarihte görülmemiş müthiş bir e, imparatorluk denilebilecek bir imparatorluk. ENDÜLÜS Emevi Devleti'ni kuruyorlar. E, bu noktada kültürel anlamda da çalışmaları çok var biliyorsun.
Evet.
Hatta mimari anlamda Elhamra Sarayı çok müthiş bir örnektir. Yani biz de fotoğraflardan gördük. Henüz, henüz gidemedik ama inşallah, inşallah beraber gideriz.
İnşallah beraber gideriz. Tabi izleyicilerimiz arasında da bizimle gitmek isteyen olursa hep birlikte gitmiş oluruz.
Evet, evet.
Ben El Hamra Sarayı'na biraz e, değinmek istiyorum müsaadenizle.
Lütfen. Lütfen.
E, mimari bakımdan İslam mimarisinin en güzel örneklerinden bir tanesidir El Hamra Sarayı. E, çeşitli avlular bulunur, e, yine bahçeler, salonlar bulunur El Hamra Sarayı'nın içerisinde. Kuleler ve şadırvanlarla doludur. Bakın burası çok önemli. Şadırvan nerede olur? Camide olur. Ama İslam mimarisi camiyi hayatın içine dahil eder. Hayatın merkezindedir.
Evet.
Ve avlularla dolu bir yerdir. Ee, geometrik desenleri, efendim o zarif işaretler, estetikler hakikaten çok güzel bir noktaya temas eder.
Estetik.
Ee, ve El Hamra Sarayı'nda şöyle bir ibare yazar. Tabii biz anlatılanlara göre bunları söylüyoruz. Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var.
Senden.
Adamlar koskoca devletin hükümdarının yaşadığı o koca saraya bu cümleyi yazıyor. Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var. Bu ne demektir biliyor musun?
İslam mimarisinde bütün nefisler ayaklar altındadır. Ayaklar altına alınmalıdır. Sen nefsine uyabilirsin ama sakın nefsine uyma. Nefsine uyarsan Allah'tan büyük olduğunu iddia ediyorsundur der.
Evet. Evet.
O anlama gelmektedir.
Evet. Yani zaten bir milletin yaptığı eserlerden, yaptığı yapıtlardan e, öğrendiğimiz, anladığımız şey o milletin karakteri, o milletin kişiliği. E, bu onları e, çok net bir şekilde ifade eder. Bugün dediğiniz gibi mimarisinden müziğine, şiirinden diğer sanat, sanatlarına kadar birçok noktada müthiş iş başarmışlar. İşte e, hayvancılık, tarım, kasaplık, marangoz, dokumacılık ve boyacılık gibi sayısız zanaat ve sanaat e, alanında müthiş işler başardılar. Müthiş işler ortaya koydular. Bunları hala şu an İspanya biliyorsunuz e, yeryüzünde en çok ziyaret edilen ülkelerin başında gelir. Peki İspanya'yı bugün ziyaret edenler nereye gidiyor? Soruyorum.
Evet, bu soruya ben cevap verebilir miyim?
Elhamra'ya gidiyor. Lütfen buyurun lütfen.
İslam medeniyetinin Avrupa'daki ilk ayak bastığı yer olan Endülüs'e gidiyor.
Medeniyetine gidiyor tabii. Endülüs'e gidiyor.
Elhamra Sarayı'na gidiyor. O tarihin, o medeniyetin kalıntılarının olduğu yere gidiyor. Bakınız çok önemli yani. İslam medeniyetleri dünya üzerinde en köklü geçmişe sahip ürünler inşa etmişlerdir. Ha biz e, İslam medeniyetinin inşa ettiği ürünleri öne çıkartıp Batı Roma medeniyetinin efendim onun öncesindeki toplumların inşa ettiklerini yok mu sayıyoruz? Hayır. Aksine onları da yükseltiyoruz. Mesela Ayasofya
Tabii.
kimindir? Roma'nındır. Kral üçüncü Justinianus son şeklini vermiştir. Ee, ve bugün İslam mabedi olarak e, kullanılmasını istiyoruz. Alt tarafı İslam mabedi olarak kullanılıyor. Maalesef üst tarafı, üst tarafı e, farklı gerekçelerle turistik olarak kullanılıyor. Bu da bizi içten içe yaralıyor.
Evet, yani şimdi aslında biliyorsunuz insanları da insanların da e, tıpkı e, daha doğrusu şöyle ifade edeyim, devletlerin de tıpkı insanlar gibi bir e, sonu, bir ölümü, bir çöküşü meydana gelir. Ve her devlette olduğu gibi Endülüs Emevi Devleti de bir gün sonlanacaktı ve bir gün sonlandı. Bu bir gün e, özellikle bin dört yüz doksan iki yılında e, Beni Ahmer Devleti'nin başkenti olan Gırnata, e, şu an hatta Granada olarak e, isimlendirilir, E, işgal edildi ve devlet ebediyen ortadan kalktı. E, hatta tarihte anlatılan bir e, meşhur bir hadiseyi ben buradan ifade etmek isterim, anlatmak isterim.
Rivayete göre artık işgal edilmiştir Endülüs ve toplumlar, Müslümanlar her biri bir tarafa kaçmıştır ve devleti yöneten hanedanın emiri de annesiyle birlikte kaçmıştır. Annesi emire şöyle meşhur bir laf eder. Erkekler gibi savaşmadın, şimdi kadınlar gibi ağla. Rivayete göre e, o emir yönetici Endülüs'e bakarken annesi ona bu sözleri sarf eder. Böyle hüzünlü, böyle acıklı, böyle e, dokunaklı bir hikaye, bir sonla karşılaştı Endülüs Emevi Devleti. E, yükselişi nasıl muntazam, muazzam e, ve e, muhteşem olduysa yıkılışı da aynı dehşette oldu maalesef. Ve birçok e, hazin öyküyle de karşı karşıya kaldık. Özellikle oradaki Müslümanların e, soykırıma uğramaları, asimile olmaları, e, peyderpey öldürülmeleri noktasında tarihte kıssalarda mevcut.
Evet, maalesef e, ben kütüphane yakılması olayına değinmek istiyorum. Endülüs'ün yıkılması olayında en büyük paylardan bir tanesi de o kütüphanelerin yıkılması, yağmalanmasıdır. İslam medeniyetinin en parlak dönemini yaşadığı, en parlak dönemlerinden birini yaşadığı dönemdir Endülüs. Bilim, sanat ve edebiyat alanında özellikle çok ciddi bir ilerleme kaydedilmiştir bu süreçte. Bu ilerleme özellikle Cordoba'daki büyük kütüphanelerin bir araya getirilerek kitaplardan oluşan bir yapı haline dönüştü. Fakat e, Hristiyan bir hanedan tarafından kütüphane yağmalandı.
Yağmalandı, evet.
Yüzlerce, binlerce kitap yok edildi. Belki o gün o kütüphane yağmalanmasaydı, o kütüphane yok edilmeseydi daha erken uzaya çıkacaktık.
Şimdi o noktada
Daha erken teknolojiyi geliştirecektik belki de. Oradaki eserler yok edildiği için ve şöyle bir ayrıntı daha var.
evet.
Oradaki eserlerin hepsi el yazması. Çok önemli yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Maalesef bir tarih bu hırslarla, bu duygularla, bu yapılarla yok edildi.
Bunun için e, bu bahsettiğin olay üzerine çok meşhur bir söz e, söylenmiştir. Bir bilim adamı, bilim tarihçisi tarafından. Der ki, eğer Endülüs'ün, Endülüs'te yakılan kütüphanelerin ve kitapların sadece yüzde beşi hayatta kalsaydı, yakılmasaydı, yok edilmeseydi, biz bugün sadece uzaya çıkmakla değil, gezegenler arasında seyahat eder hale gelecektik diyor.
Bize Endülüs'ten yüzde beşi kaldı o kitapların diyor. Ama diyor yüzde doksan beşi yakıldı diyor. Eğer diyor o yüzde doksan beşlik kısmı kalsaydı diyor, biz diyor gezegenler arası seyahat ederdik diyor. Bu kadar müthiş bir birikimden, müthiş bir deneyim ve tecrübeden bahsediyoruz. Dolayısıyla elbette ki büyük sıkıntılar yaşandı. Şimdi az önce ifade ettim. Şimdi oradaki halk biliyorsun Müslüman çoğunluklu ve hemen birden bir soykırım veya birden toplu ölüm, öldürülmeler gerçekleşmiyor. Peyderpey öldürüyorlar. Çünkü şeyden çok korkuyorlar. Çünkü Müslümanların uzmanlaştığı tarım, hayvancılık, dokumacılık, işte sanat, zanaat noktalarında birçok alanda uzmanlaşmışlar ve eğer bu insanlar, yani bu Haçlılar onları birdenbire öldürürse ekonomik açıdan çok ciddi ve zor durumda kalacaklarından korktukları için bunu yapmıyorlar. Bir asimilasyon sürecinden geçirtiyorlar. İşte e, dinlerini özgür bir biçimde yaş- yaşamalarını engelliyorlar, yasaklıyorlar. Hatta öyle hadiseler anlatılır ki abdest almaları bile yasaklanır. Bir şahıs gidip nehrin e, kenarında e, temizlenip de e, elini, ayağını, yüzünü yıkarsa abdest alındığı sanılır ve gider o şekilde cezalandırılır. Yani böyle bir handikaptan bahsediyoruz.
Maalesef şu anda o olayın benzeri yaşanıyor. Nerede? Uygur bölgesinde, Doğu Türkistan'da.
Evet.
Bırakın e, abdest almayı, her ailenin erkekleri toplanıyor ve her aileye Çinli bir erkek yerleştiriliyor. Asimilasyon politikaları neticesinde. Nedir bu?
Aşağılık insanlar, evet.
Nedir bu? Önce namusunu elinden alıyor. Sonra evini elinden alıyor. Sonra dinini elinden alıyor. Sonra neslini elinden alıyor. Hangi mesele, hangi mezhep, hangi din, hangi ahlak, hangi medeniyet bunu ister?
Buna müsaade edin.
İşte Batı zihniyeti, batılı zihniyet budur. Bizim dünyanın her neresinde olursa olsun bu soykırımlara dur dememiz gerekir. Peki bu soykırımlara, bu e, uzaklaştırmalara nasıl dur deriz? Güçlenerek dur deriz. Peki güçlenmeyi nasıl sağlarız? İşte birlik ve beraberlikle.
Ve beraber. Tabii.
Ya sen osun, sen busun, sen bu düşüncedesin diye ötekileştirmeyle hiçbir yere varamayız. Ama sen de benim kardeşimsin, sen de benim dostumsun, sen de benim arkadaşımsın deyip yanımıza alırsak o zaman bambaşka bir noktaya geliriz. Biz bugün bir bölgede yaşanan zalimliği, soykırımı konuşurken e orası da var. E tamam, birini kabul ederken biz öbürünü yok saymıyoruz ki. Öbürü de bizim, öbürü de bizim.
Kudüs de bizim, Doğu Türkistan'da bizim, Arakan'da bizim, Somali'de bizim, Libya'da bizim, Marrakeş'te bizim, Lübnan'da bizim. Ama bu dar zihniyetli kafalar
Anlamayacaklar. Hiçbir zaman anlamayacaklar.
anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Birlik olmamız lazım diyoruz. Siz oraya gidin diyor, biz buradayız diyor. Olmaz. Birliği sağlamalıyız.
İnşallah sağlayacağız. Sağlamakla yükümlüyüz. Biz e, mesuliyetimizi, sorumluluğumuzu hiçbir zaman bir başkasına devredemeyiz. Bugün artık şikayet etme vakti yok arkadaşlar. Artık şikayet etmek değil, hikaye etmek zorundayız. Hikaye inşa etmek zorundayız.
Şikayet etme, inşa et der Yusuf Kaplan hocamız.
Aynen öyle. Yani bizim artık sürekli bir şeyleri eleştirmek, bir şeylerde şu sorun var, şu problem var, şu e, hatayla karşı karşıyayız değil. Çözüm ve sorun e, üretmemiz, bu politikaları yerine getirmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Şimdi e, şeyi konuştuk, Endülüs'ü konuştuk. Nasıl e, zirveye çıktıklarını, nasıl çöktüklerini anlattık. Bu çöküşlerin altında elbette ki o birlik ve beraberliklerinin de maalesef dağılmaları sonucunda çöküşlerine sebep olduğunu ifade ettik. E, bu noktada ya siz de birçok e, noktada önemli e, şeye değindiniz, perspektifler çizdiniz. Varsa eklemek istediğiniz bir şeyler e, ekleyin, yoksa kısa hemen bitirelim.
Efendim teşekkür ediyoruz. İnşallah bu soykırımlar, zulümler son bulur. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Ee, sevgili dostlar, biz bugün ve yarın ve her zaman birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Aksini asla kabul etmememiz gerekiyor. Şikayet etmek değil, hikaye kurmamız, inşa etmemiz ve ihya etmek için çaba ve mücadele göstermemiz gerekiyor. Bugün Endülüs'ü konuştuk. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.